Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bugün 6. sınıf doğal sayılarla işlemler soru çözümü meydana getireceğiz sizlerle. Daha önce 5. sınıfın doğal sayılarla soru çözümlerini yaptık. Bu sefer 6. sınıfınkileri yapacağız. Her hafta böyle 5, 6, 7, 8 yani ortaokul derslerinin tek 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 konu ilerleye ilerleye soru çözümlerini sizlerle beraber tüm kazanımları bitirmiş olacağız inşallah. Evet, dilerseniz ilk sorumuzdan başlayalım. Böyle ufak ufak soru çözümleri yapıyorum çünkü hani çocuklar konuyu çalışıyor ancak soru çözümünde tıkılı kalıyorlar. O yüzden birkaç tane soru çeşidi örneği görmeleri gerekiyor ki bu konuyu daha tanısınlar ve soruları kendilerince çözebilsinler diye. Yukarıda verilen işleme göre, yani ilk sorumuzdan başlıyorum. Yukarıda verilen işleme göre B çarpı A artı C işleminin sonucu kaçtır? Şimdi şöyle soruyu yazayım. A çarpı B eşittir 30. C çarpı B eşittir 50 demiş bize. Şimdi yukarıda verilen işleme göre diyor B çarpı A artı C'nin işleminin sonucu kaçtır diyor. Yani bize diyor ki B diyor şöyle, pardon şöyle diyor. A artı C nedir diyor. Baktığımız zaman çarpma işleminin dağılma özelliği var. Bir hani konu hatırlatması gibi yapalım sizlerle. Şimdi hani çarpma işleminin dağılma özelliği neydi? Buradaki ifadeyi parantezin içine dağıtıyorduk. Değil mi? Şimdi ben bu ifadeyi parantezin içine dağıtırsam ne olur? B çarpı A olur değil mi? İlkini yaptık. B ile A'yı çarptık. B çarpı A oldu. Artı dedik. Neden? Aradaki işaret artı arkadaşlar. Eksi olsaydı eksi yazacaktım. Artı olduğu için artı yazıyorum. B çarpı C eşittir soru işareti. Bizim sorumuz bu. Şimdi baktığımız zaman çarpma işleminin değişme özelliği vardı değil mi bir de? Mesela A çarpı B, B çarpı A'ya eşitti değil mi aynı zamanda? Şimdi B çarpı A ile A çarpı B birbirine eşitse benim burada B çarpı A'm yok mu? A çarpı B'yi bize vermiş 30. O zaman B çarpı A da 30. Değil mi? C çarpı B'de de aynı şeyi yapıyoruz. Değişme özelliği bakın. Aynısı 50'ymiş. Bu da 50 olduğuna göre ben bunları topladığım zaman ne olmuş olur? 80 elde etmiş olurum. Devam edelim. Hemen siliyorum tahtayı.
Anlamadığınız yerde yorumlarda tabii ki belirtin lütfen. Şimdi ikinci soruya geldiğimiz zaman yine bir dağılma özelliği sorusu sormuş bize. Şimdi bakın. 13 demiş, tamam mı? 13 çarpı parantez içerisinde 9 artı 5 eşittir soru işareti. Ya burada işlemin sonucunu istememiş bizden arkadaşlar. İşlemin sonucunda tabii ki yapmanız hani basit bir şey. 4 işlem yapacaksınız. Şöyle sadece yazmamızı istemiş. Yani dağılma özelliğini pekiştirmemizi istemiş. Zaten bu soru çözümlerinin amacı budur. Anladığınız, yani öğrendiğiniz konuları pekiştirmektir yani. Burada da aynı şeyi yapmış olacağız. Şimdi bakın 13 diyor. Ben bunu böyle dağıtmayacak mıyım? Dağıtacağım. Dağıttığım zaman ne oluyor? 13 çarpı 9 artı 13 çarpı 5 olmuş oluyor değil mi? 13 çarpı 9 çarpı artı 13 çarpı 5 demek bize bu işlemin sonucunu vermiş olacak. Sonucunu işlemediği için yapmıyorum. Sadece nasıl yazıldığını istemiş ve nasıl yazıldığını da görmüş oldunuz arkadaşlar. Siliyorum. Bir dahaki soruya geçelim. Şimdi diyor ki yukarıda verilen işlemlere göre diyor A artı B kaçtır? Bakalım. 12 10 artı 8 eşittir A çarpı 10 demiş artı 12 çarpı B demiş. Sorumuz bu. A artı B'yi soruyor bize. Eşittir soru işareti. Bakın. Yine bir dağılma özelliği görüyoruz değil mi? Şimdi ön görebiliriz artık bakın bu tarz soruları. Böyle bir ifade gördüğümüz zaman biz ne yapıyorduk? Bunu içeriye dağıtıyorduk. Şimdi bakalım içeriye dağılmış bir biçimde sizce karşı tarafta verilmiş mi bu ifade? 12'yi 10 ile çarparım içeri dağıtırsam. Bir de 12'yi 8 ile çarparım. Bakın 10 ile bir şey çarpılmış, 12 ile bir şey çarpılmış değil mi? 10 ile bir şey çarpıldıysa bu 12 çarpı 10'dur. Buradan A'yı 12 deriz. 12 çarpı 10 olmuş olur çünkü bunu dağıldığı zaman şöyle göstereyim tabii ki hemen şunu. Şöyle şurada. Dağıttığımız zaman içeriye 12 çarpı 10 artı 12 çarpı 8 olmuş oluyor. Bu sayede bakın rahatlıkla görebiliriz. 10, 10. Demek ki 12 A'ymış. 12, 12. Demek ki 8 B'ymiş. Değil mi? Yani bu durumda B'miz de 8 olmuş oluyor. Bize A artı B'yi soruyor. 12 artı 8 eşittir 20'dir diyoruz. <clears throat> Evet. Yukarıda verilen bir saniye. Yukarıda verilen işleme göre M kaçtır? Şimdi bakın 14 çarpı 10 eşittir 14 çarpı 6 artı 14 çarpı M. Buna göre M kaçtır? Düşünelim. Bakın şimdi burada ne yapmış biliyor musunuz? 14'ü bir dağılma uygulamış değil mi? Şu tarafta bakın, şu tarafta. Yani nasıl bir dağılma? Bunu ben dağılmadan önceki haline nasıl çevirebilirim arkadaşlar? Mesela şöyle değil mi? Mesela A, B artı C olsun. Biz bunu nasıl yazıyorduk? AB artı AC şeklinde yazıyorduk değil mi? Şimdi bakın burada A neyi ifade ediyor? 14'ü ifade ediyor. B neyi ifade ediyor? 6'yı ifade ediyor. C neyi ifade ediyor? M'yi ifade ediyor. Değil mi? Yazdığımız zaman peki biz bunu şimdi çevirirsek eğer A'yı dağıttık ya. Bakın burada ikisinde aynı olan şey 14 değil mi? 14'ü dağıtmış oluyor içeriye. Şimdi ben 14 parantezinde bunu 6 artı M diye yazamaz mıyım? Çünkü ben bunu dağıttığım zaman içeriye 14 ile 6'yı çarpıp bir de 14 ile M'yi çarpıp toplamış oluyorum değil mi? Bu yüzden ne olmuş oluyor cevabımız? Yani 14 çarpı 10'u soruyor bize. Burası 14 ise burası 6 ise geriye M'ye 4 kalıyor. Çünkü içerisi 10 olması gerekiyor. Evet. Geçelim. Siz ara ara videoyu durdurup tabii ki böyle hani ben hemen siliyorum ama ara ara videoyu durdurup o yerleri rahatlıkla bakabilirsiniz. Verilenlere göre A eksi B kaçtır demiş. Bakalım. Evet, soruyu yazıyorum.
11 artı 8 eşittir A çarpı 11 artı 9 çarpı B. A eksi B kaçtır demiş. Bakalım. Yine dağılma özelliği. 9'u 11'e dağıtacağım. 9'u 8'e dağıtacağım. 9'u ben 11'e dağıtmışım değil mi? Bakın burada karşı tarafta yine dağılmış bir şekilde gösteriyor. 9'u 11'e dağıttım. 8, bir de 9'u 8'e dağıtacağım. Burada 11'e dağıtılmış. O zaman biz artık A'ya 9. Artık bunları hani hızlı hızlı çözmeniz gerekiyor. Bu yüzden üst üste üst üste böyle sorular çözüyorum ki artık bunları hızlı hızlı siz söyleyin, ben değil. 9'u 11'e dağıtmışım, yani demek ki burada A 9. 9'u 8'e dağıtmışım. Bakın burada 9 var. Geriye B'ye ne kalıyor? 8 kalıyor. Bana ne demiş? A eksi B demiş. 9 eksi 8'den cevabımız 1 olur. Şimdi bakın. Elimde benim dikdörtgen bir alan var, tamam mı? Benim dikdörtgenlerde, özür diliyorum. Dikdörtgenlerde alan hesabı yaparken genelde dağılma özelliği kullanılır, tamam mı? Yani bu özellik sizin geometride de işinize yarayacak. Şimdi baktığımız zaman çiziyorum. Elimde şöyle bir dikdörtgen var. Devamında yanında da şöyle ufak bir dikdörtgen daha birleşmiş. Tamam mı? 6 santim, 4 santim ve 12 santim. Bakalım. Diyor ki yukarıda verilen dikdörtgenin alanını bulmak için ben nasıl bir işlem uygularım, nasıl bir işlem yaparım diyor. Şimdi bakalım nasıl bir işlem yaparsınız arkadaşlar? Mesela burası 6, burası 4. Şimdi ben dikdörtgenin özelliklerinden karşısı da burası da 4 santim, burası da 12, burası da 12, burası da 6 diyemez miyim? Dememe gerek var mı? Var tabii ki. Şurası için var sadece. 4'e 12 diyor. Şimdi bakın. Bu dikdörtgenin alanını ben bulmak için ne yaparım? 4 ile 12'yi çarparım değil mi? Dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar değil mi?
Şimdi çarptım ben bunları. 4 çarpı 12 burası 48 santimetre kare alan oldu. Ancak burası ne kadar oldu? 12 çarpı 6'dan ne olur 12 çarpı 6? 72 olur değil mi? 72 santimde. Burası bana diyor ki ben diyor bunun alanını şimdi ben böyle direkt buldum. Ama diyor dağılma özelliği şeklinde matematiksel şekilde ben bunu nasıl ifade ederim diye soruyor bana. Şimdi baktığımız zaman 12 ile ben 4'ü çarparsam, tamam mı? Şimdi yani şöyle 12 bizim burada ortak katımız değil mi? Ben 12 ile hem 4'ü hem 6'yı çarpıyorum çünkü. Ben yani burada alan 12 çarpı 4 artı 12 çarpı 6 değil mi? Çünkü hani 12 ile 6'yı çarptık, bu alanı bulduk. 12 ile 4 çarptık, bu alanı bulduk. Topladık, toplam alanı bulduk. Şimdi toplam alan bu değil mi yani? 12 çarpı 4, 12 çarpı 6. Ben bunu dağılma şeklinde yani parantez şeklinde ben nasıl yazarım bunu? Tabii ki 12 ortak olduğu için 12 ortak parantezinde 4 artı 6 şeklinde ne yaparım? Yazarım. Ben bunu bu şekilde yazmış oldum. Yani böyle yazılıyor bu dikdörtgenin alanı. Anlaşıldı. Evet, bakalım. <laughs> Yaptık bunu. Şimdi Berk 9200 TL peşinat ve 9 ay taksit olmak şartıyla bir araba satın alıyor. Her bir taksit 1800 TL ve arabaya 1400 TL tutarsın, yanlış yazılmış muhtemelen. Bakım harcaması yapılmıştır. Buna göre Berk arabaya toplamda kaç TL harcamıştır diyor. Berk'in 9200 TL peşinat ve 9 ay taksit olmak şart ile bir araba satın alıyor. Yani 9200 TL'sini peşin veriyor. Yani direkt elden veriyor. 9 ayını da taksite veriyor. Geri kalan paranın 9 ayını taksite veriyor. 9 ay Taksit veriyor. Her bir taksit 1800 TL. Her biri 1800 TL ve arabaya 1400 TL bakım harcaması yapıyor. Berk arabaya toplam kaç TL harcamıştır diyor. Şimdi bakın 9200'ünü peşin verdi. Tamam, bu elimizde. Biz bunu en sonunda ekleyebiliriz. Hemen eklememize gerek yok. 9 ay taksit vermiş. 1800 TL her biri. Biz 1800 ile 9'u çarpmamız gerekiyor değil mi? Çarparsak kaç yapar? 0, 0, 9 kere 8 kaç? 72. Elde var 7. 9, 7 daha 16'dan 16.200 TL taksitle ödedi. 16.200 TL'nin üzerine 9.200 TL'de peşin ödedi. Topladığımız zaman 0, 0, 4, 15, 2. 25.400 TL yaptık değil mi? 25.400 TL oldu. Ama bakın şunu unutmayın. Bir de Berk bir de 1400 TL bakım harcaması yaptı. Arabayı yeni aldı, arabaya bakım yaptı. Şimdi 25.400 TL'miz vardı burada, elde ettik. Üstüne bir de bakım parasını eklersek, pardon, yanlış basamağı yazdım. Bu hatayı sakın yapmayın. 1450 TL daha eklersek 0, 5, 8, 6, 2. 26.850 TL toplamda harcama yapmış oldu. Evet, bakalım. Marketten öğrencilere süt almak isteyen bir öğretmen 8'li paketten 22 adet ve 12'li paketten ise bir miktar satın alıyor. Toplamda öğrencilerine 214 paket süt aldığına göre kaç adet 12'li paketten satın almıştır? Ya kafanızı karıştırmasın böyle şeyler. Hani çok böyle kafa yormalık, hani çok düşünmelik şeyler değil. Uzun olduğu için soru öğrenci korkuyor. Ama düşünüp hani anlarsa eğer, biraz düşünürse gerçekten hiç zor değil. Marketten öğrencilere süt almak isteyen bir öğretmen 8'li paketten 22 adet, 12'li paketten bir miktar alıyor. 8'li paket 22 adet, 12'li paket bir miktar alıyor. Toplamda öğrencilerine 214 paket süt alıyor. 214 paket süt toplamda alıyor. Kaç adeti 12'li pakettir diyor. Ya çok mesela hani bak okudunuz ya, bak böyle tek tek yazdığınız zaman soruları gerçekten kolaylaşıyor. Bakın 8'den 22 tane almış, 12'liden bir miktar. Zaten 12'liden kaç tane aldığını soruyor bize. Bir miktar o yüzden diyor. Toplam paketi de vermiş. Şimdi biz toplam paketi bulmak için 22 ile 8'i çarpacağız değil mi? 22 ile 8'i çarptığımız zaman 16, 186 değil mi? Şimdi 186 paket almış toplam 214 vardı. 214'ten 186'yı çıkardım. 8, 2, 0. 28 adet şey kaldı. Paket kaldı. Değil mi? Şimdi toplam 214 paket süt almıştı. 8'li paketten 22 adet almıştı. 22 8 çarptık 186. 214 paketten 186'yı çıkardık. 28 adet 28 paket süt kaldı. Bana diyor ki 12'li paketten kaç tane almıştır diyor. Toplam yani bu kadar almış olur. Evet arkadaşlar, bu soru hatalı bir soru. Çünkü geriye 28 adet kalıyor. 12 paketlik. Hani ben de başta baktım dedim hani ben mi yanlış yaptım? Tekrar tekrar baktım. Ancak soru hatalı. 186 tane almış olduk biz paketi. Geriye 28 adet süt, yani 28 paket süt kaldı almamız gereken. Diyor ki 12'li paketten kaç tane almamız gerekiyor diyor. 12'li paketten ben yani en az 2 paket almam, yani şöyle düşünün. 12'li paketten kaç tane almam gerekiyor ki toplam 28 paket sütüm olsun. 28'i ben 12'ye bölersem kalan 4'lü bir şey oluyor. Yani 2 paket alıp üstüne bir de hani 2 tane 12'li paketli süt alırım. Üstüne bir de 4 paket ayrıyetten süt alırım. Yani o yüzden soru hatalı bir soru.
Tam sayı çıkmadığı için hatalı bir soru. Bu yüzden ama böyle yapılıyor yani. Bu tarz soruları şöyle tek tek yazıyorsunuz. Ondan sonra toplam paket süt sayısından işte elimizdeki paket sayısını çıkarıyoruz. Ardından kaç adet olduğunu buluyoruz burada. Daha sonra şu geri kalan paket sayısından kaç tane istiyorsa bulduğumuz sayıyı ona bölüyoruz. Sonuç elde ediyoruz. Ancak bu soruda böyle bir hata yapılmış olabilir, insanlık hali. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Sağ olun beni izlediğiniz için. Tabii ki devamı gelecek. Daha zor sorular, daha pratik sorular. Bu başlangıçtı. Sadece dağılma özelliğini pekiştirin. Bu tarz soruları görün diye böyle başladım. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.